Erken rezervasyon mu yaptıracak biri?
Bir düşün bakalım Momo. Ne oteli olabilir?
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum ya.
Allah Allah. Balayı oteli değil herhalde Mustafa Ali.
Herhalde ne ilgisi var ya balayı oteliyle?
Olur mu canım öyle şey, düğün müğün olmadan öyle şeyler konuşulmaz. Yani.
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Her şeyin bir sırası var elbet.
Evet ya. Detayları sonra hallederiz. Yani nişandı, düğündü, düğün alayıydı. Alayı kolay. Hayırlısıyla biz kızı isteyelim de.
Ya istedin ya kızı muhtar, daha kaç tane kız isteyeceksin?
Anlamadın mı Mumu? Anla işte ya. Allah Allah. Şişt. Bugün kulağının üstüne iyi yatıyorsun ha.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum ya. <laughs> Bunca yıl köyden uzak kalınca kız isteme adetlerinden uzaklaşmışım herhalde.
Ya baba, anlamamazlıktan geliyor ya. Bir kız daha isteyecek işte.
Ha, biz sıramızı savdığımıza göre mevzu bizi ilgilendirmiyor sanırım.
Buyur muhtar. Senin lafın yarım kaldıydı.
Çok heyecanlıyım şu an.
Sakin ol Boncuk.
Efendim ben lafı uzatmayayım. Zaten malumun ilan gibi olacak. Kimse bilmiyor ama meğerse bu gençler de birbirlerini sevmişler.
Kim kim sevmiş Mumun? Ne diye bu muhtar?
Vallahi bu komediye bir son verelim artık. Bu kadar yeter. Ben biraz hava alacağım.
Ya şimdi gidecek zaman değil Mustafa ya.
Dur, sakin ol. Tamam dur.
Dur, gidecek zaman mı şimdi?
Müsaade buyurun, lafımı nihayetlendireyim. Efendim, Allah'ın emri peygamberin kavliyle Veli oğlumuza da Duru kızımızı istiyoruz.
Ne yapıyorsun Boncuk, dur.
Ne? Hayır ya, hayır ya.
Dışarıdan önce bir alkış sesi geldi, sonra ağlama sesi. Yoksa bana mı öyle geldi?
Ben de duydum.